Size. Geçebiliyorsun. İçeriye ilerlemen lazım. C T R'ye bas. Ben niye deniyorum da sen deneyemiyorsun? Kemir. Ah, hızlı dönüyormuşuz. Bırak. Devam. Sen niye döne döne geliyor? Looks like it. Buraya gelince de ben geriye at, basıp at, atladım. Tamam. <laughs> Atlıyorum. Yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkıyorum. Ya hadi nahi ya. Atlıyorum. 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 İlerliyorum. No lie. Da. Da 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 da. Kesin bunu konuşacağız ya. Bu taraftan bir şeyler oldu. O ne? Aa, bunu niye buraya bırakmışlar? Kesin demişler ki bakın buradan bir oyun yaparlar. Hemen biz böyle bir şey bırakalım buraya. Ablacım ittirme sakın, tamam mı? Sana sola bas, mesela sola basarsan mesela sola gidiyoruz ya, kesinlikle sola gelmezsin Didem şu an. Ya sus! Mesela sen ya yukarı gideceksin. Ee, sen abi yukarı tuşuna bas. Yukarı gitmek için yukarı tuşu dedik değil mi az önce? Aşağı gitmek için aşağı tuşu. Heh. Mesela azıcık ilerlemeye çalış.
Aynen, ben tek taşırım, boş ver.
Ya.
<laughs> Evet, bu öğretici bir yayın. Yukarıya gitmek için yukarıya tuşuna, e, aşağı gitmek için aşağı bakan ok tuşuna basarsınız.
Öyle galiba.
Evet, çok mantıklı, çok mantıklı. Şimdi sen döneceksin, bana doğru geleceksin. Çok mantıklı.
Yok.
Sağa gitmek için hangi tuşa basıyoruz peki Didem? Çok mantıklı. Ona yuvarlanmak diyoruz biz ama Türkçen de Hayır bak, aynı yerden gitmeyelim ki mesela.
Şöyle.
Bı! Korktun mu?
Sekiz olur.
<laughs> Ödedim ne dedi?
Tek
<laughs> Ne o be? Beni mi ittireceksin?
Geçmedi içinden. Ee,
İttiriyor musun? Bit.
Survivor. Geri geliyor.
Ablacım ittireceğiz ileriye doğru, bir çevir de bir ittireceğiz daha.
Çeviriyorum. Hangisine basmam gerekiyor? Bunu ilerliyor.
İttir şimdi öne doğru. Öne doğru diyorum. Sol tuşuna basıyor. Keşke şu an klavyedeki şeyle. Bak öne doğru diyorum. Sol tuşundan sonra bir de sağ tuşuna bastı ya.
Bu mu? E, gitmiyor ki ama.
E söyle o zaman gitmiyor diye. Aslan yedi.
Ya sus be! E ne olacak şimdi?
Şimdi diğer tarafından geçelim.
Git bir atla bakayım, atlayabiliyor musun oradan?
Nasıl
E bunu çekersek geri gelmez mi sence? Gel bir deneyelim. Ki umarım gelmez, bilmiyorum ben de. Gelmezse.
geri mi?
Geri. Tebrik ediyorum. Bu sefer nasıl buldun? Şimdi çevireceğiz. Evet.
Yukarı mı?
Bir daha. Bak oluyorsa bir kere onu yapmana gerek yok. Basılı tutunca zaten algılıyor. Sınanıyorum ya. Sınanıyorum ya. Benim hastane masraflarım kim karşılayacak?
Atlayacak mı?
Ben gidiyorum ya. Umarım kırılır o taş. Umarım kırılırlar. Kırıl. Tüh. Da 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 ra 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 da ra ra. When up up. Yukarıda kanca var sanırım. Bir şey kancaya takacaksın ve inecek aşağı. Bir gez etrafı. Olur, onu da deneyebilirsin yukarıdan atlamayı.
Şuradan mı atlayayım?
What the fuck? Ha, buradan sü bekle, ben sürüneceğim buradan. Oğlum bunu yapacağına biraz daha güçlü zıplamaya çalış yani. Ya da ne bileyim kardeşinin böyle sırtına çık.
Bırakayım.
Bırak. <laughs> Sen oyun sonuna kadar orada kalacaksın. Kesin önce yok. Ya sekiz euro mu dokuz euro mu verelim gitsin ya. Ben bunu çekmek zorunda mıyım her altı saatte bir ya?
Yayında oluyor.
Ama yayın sesim gidiyor yayında da bozuluyor. Nereye geldik lan? Niye pijama maskelileri söylüyorsun?
Benim ara ara geliyor.
Üstüne yürüyor.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Tehdit ediyor.
Oyunda bile rahat yok.
Bunları mı atladın?
Ha galiba sürekli atlayıp atlayıp gideceğiz. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Bekle bekle ya.
Aşağıda çalışıyor bizim devler. Hmm,
Gibi mi acaba?
olabilir.
Geçsin
Ya yürü ya. Ha ben ne yapacağım?
Nasıl
Sen bunları ayıracaksın galiba. Ben hop bidik. Ya hanımefendi niye böyle yapıyorsunuz ya? Zamanında yap işte. Ben de geleyim hemen ya. Ya yeter ya.
İstiyorum bekle.
İlerle, bir tane daha var. Ya çok yavaşsın ya.
Ya ben bilseydim beklemezdim ki.
Ya hadi ya. Kafam sıkıştı. Allah aşkına. Bak aşağıda çalışıyorlar. Ses almıyorum. Sen, sen. Sen devam edebilirsin bu arada Burak. Oradan atlanır büyük ihtimal.
Nerede?
Bence atlarsın. Hı hı. Tutun. Hı hı. Sanırım koş hemen açacaksın bu şeyi yoksa ölürüm. Çabuk! Zamanla yarışıyorsun çabuk!
Germe beni. Düşmeyiz ki. Böyle
Abi benim hal bak moralim bozuldu. Benim televizyonun kalitesi çok kötü harbiden ya. Zaten bunu beleşe getirmiştik. Üzülüyorum ben. Şimdi ben sana bunu uzatacağım herhalde. Kafana vurayım ilk önce. Tutabiliyor musun? Niye bozuldu? Döndürmüyor. Yo. Vektörü değişti. Kafam sıkıştı. Heh. Aynen. Hı!
Atlanır.
Atlanır. Ne çözdüklerini attılar galiba kimse.
Evet. That's fine.
Şimdi
Yine aynı şey. Go on. Mesela yukarı değil mesela sağ yapacaksın mesela. Ucuna gel, ucuna gelmedin daha.
bırakıp mı?
Evet. Bırakıp tekrar C T R L'yi aynı. Devam şimdi sağ. Hattayı bırak, hattayı bırak da otur.
Manzara. Bir de bak şey yapıyor ayağını.
Devam.
İşte.
Abi yine mi ya? Bitmiyor. Yanlış yöne ilerledim. Sağ tarafa gideceğiz. Yukarı zıpla.
Biz ne yapıyoruz?
Çabuk lan çabuk. Bu ne? At herhalde bir tarafa sen bir tarafa ben atlayacağım. Olmuyor.
Yukarıdan mı gideceğiz böyle?
O zaman sen diğer tarafaymış. Tamam. Bu da çok saçma oldu. Niye taraflara var? Uy! İleri ittirmeye çalışsın. Ha. Ha, kendi gider herhalde.
Düşüyordu.
Basma bir şey. Basma bir şey. Öz- özür dilerim. Ben basmayınca herhalde düşmeyi sanmıştım. Kardeş katili. Cumhurbaşkanı açıklama yapmaya başladı. Bakarız, bakarız ona da birazdan bir ara veririz. Biraz parmak yoruyor bu arada. Çünkü sadece iki üç parmakla oynadığımız için oyunu biraz parmak yoruyor yani. Bas hayatım her şeyi belki.
<laughs>
Ya ben S S alayım diye yaptım bunu. Ne bileyim düşeceğimizi animasyona bağlamıştı. Koş lan koş. Koş yıkılay koş. Atla. Ya hadi durma. Atla. Ne önünü ben niye görüyorum?
Bence ara vermenin tam zamanı şu. Aa, aldı.
Hayır buraya geçene kadar ara yok.
Hızlıca koş. Koş koş hadi durma.
Aha.
Ha gacısını çünkü kaçırmışlar. E, bükemedim mi demiri?
Evet, bu da doğru.